Merhabalar, İstanbul doğumluyum. Evliyim, bir çocuğum var, oğlum var. Bu sene de üniversite sınavına girdi. Yüksek lisansımı Kıbrıs'ta uluslararası ilişkiler ve politika üzerine yaptım. Daha sonra bütün kariyerimi aslında televizyon kanallarında, son yedi yıldır da sinemadayım. Ben son yedi yıldır aslında şirkette görev yapıyorum. Daha önce Mars Medya'daydım ve şimdi operasyon ve pazarlamadan sorumluyum. Bizim şirketimiz içinde pazarlama, reklam departmanımız, operasyon takımımız, finans, dağıtım şirketimiz hepsi yer almakta. Gerçekten kapalı olduğumuz dönemde tüm bakanlıklarla el ele çalıştık. Tabii ki en büyük isteğimiz misafirlerimizin ve çalışanlarımızın güvenliği. O yüzden kılavuzumuzda yüzde yüz uyguluyoruz. Mesafe, hijyen, maske hala bizim olmazsa olmazlarımız. E, bütün fuaye alanlarımızda dezenfektanlarımız var. H E S kodu zaten A V M girişinde yapılıyor. Bizim A V M'nin dışında bir, e, sinema salonumuz olmadığı için ayrıca bunu yapmıyoruz. Ateş ölçerler yine A V M'de yapılıyor. E, bütün anons sistemimizle uyarıyoruz misafirlerimizi mesafe ve maske kurallarına uymaları, e, gerekliliği konusunda. Onun haricinde tabii ki klima herkesin çok ciddi bir soru işaretiydi kafasında ama bizim klimalarımızın hepsi yüzde yüz doğal havayı alıp soğutarak içeri veriyor. Bu yüzden de yüzde yüz önlemlerimizi almış durumdayız ve sinema severler hiçbir kafalarında soru işareti olmadan sinemaya gelebilirler. Aslında yapılmalı değil, yapıldı. Çünkü kamu spotu da yayınlandı ve bununla ilgili Sağlık Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı ve Kültür Bakanlığı birlikte bir projeye imza attılar ve şu an, e, tüm televizyon kanallarında gördüğünüz sinemanın sağlıklı olduğuna dair kamu spotları dönüyor. Yurt dışında bütün sinema salonları aslında bizden daha önce açıldı. Bizim kendi faaliyet gösterdiğimiz C G V Holding'in sinemaları yine bizim sinemalarımızdan, Türkiye'den çok önce açıldı. Orada çok da büyük bir problemle karşılaşmadık aslında. Yani çok da bir talep vardı. Herkesin sinemaya özlemi vardı ve tüm vizyon filmleri, e, hasılat rekorları kırarak başladı.